Flash olmadı.
Beyler. Şu an var ya. Çok.
Beni bırakıp da heyecan ettin.
Tamam.
Tam bana oldu ya. Gitti sana.
Gitti kanka ya.
Oğlum flash gözüm arıyor ya.
Oğlum giderken bana güle güle derdi.
Kanka şimdi bu adama çok kötü şeyler yapacaklar.
Aynen kanka. Vallahi.
Niye eve girdim sonra?
Kanka çok korkunç yerler var. Ali kesin Yusuf Yusuf olacak, iyi izleyin.
Yusuf abi.
Oğlum ben sevgilim olacaktım.
Of ya keşke.
Oğlum sevgilin sana sarılacağına sana nasıl sarılır bilmiyorum.
Oğlum bir dur lan, sen atma kolunu.
Aynen kanka. Bak şimdi bak iyi izle. <laughs> Ali çok iyi izle kanka burayı. Bak. Bak. Bak şimdi.
Sen ya. Aynaya bak bana sarılıyor.
Aynalar filmini izlesin. Abi onlar yok, internetsiz izliyoruz. İnternet gitmiş. İnternet bağlantısı yok.
Bu adamdan mı şüpheleniyor?
Öteki adam daha şüpheleniyor. Aa bak kitapla bak yüzük var. Cinlerin. Bak iyi izle.
O adam peki öyle mi?
Öteki adam cin. Bunu da yapmaya çalışacaklar.
Olacak.
Bu kabul edecek, sonra kaçacak. Hep rüyalarına girecek bunlar. Bunun.
Bu çocuk ha.
Yakışıklı mı?
Yakın.
Sanki Kur'an kitabını yanında taşıyacağım.
Bak şimdi içinde resim var.
Herkes Eûzü bes.
Bak içindeki resme bak.
Herkes ne ne
Bak. Resme bak. Necati'nin resmi.
Herkes Eûzü Besmele çeksin yoksa e, cinler gelir. Öyle yaptığında gidiyor.
Bak. <laughs> Ali'yi gördünüz mü beyler?
On pis sigara çekiyor.
<laughs> Ya kanka korkuyorum. Gerçekten korkuyorum.
Tamam sen bir daha o eve girme.
Girecek ama kanka.
Nargile yazıyorlar. Gördünüz mü?
Ne? Ha nargile yani. Biz de daha yeni içtik onu.
Benim başım geldi şey.
Niyetini niyetini kapalı.
Harbiden sen gittin mi lan?
Yok biraz gittim geldim ama kanka. Abi çok çektim, içime de çektim. Yutkundum böyle. Böyle.
Benim de kafam hafiften böyle hafiften gibi.
Kanka yutkundum ya, benim midem başa bir vurdu, sızlandı, gittim yüzümü falan yıkadım.
Benim başım ağrıyor benim.
Peki karnına bakabilir miyim?
E, bir var oğlum, full birli lan. Abi o yüzden ben onu oraya astım. Full bir var onun şimdi.
Sen versene mi?
Ve
Sen çıkarsana.
altıncı sınıf kanka full bir. O yüzden. Kanka full bir, hiç bakmanıza gerek. Bak şimdi bak. Cinler buna söyleyecek şu şu.
Sana bir şey diyeyim mi? Biri buraya düştü.
Allah götünüze bak.
Allah düştü.
Bak şimdi.
Bir şey olmaz lan. Bak şimdi bak bak bak.
Ya bir dur.
İyi izleyin, iyi izleyin. Buraya.
Ya video çirkin.
Bak.
Odama niye girdin lan?
Bak bak bak. Şş, şş.
Ya aman.
Biz o toplamaya gidiyor.
Ne odası?
Tamam hadi hadi.
Odama niye girdin?
Ee, güle güle devam.
Mal mısın oğlum? Girmedim senin odana falan. Görmüyor musun? Yeni geldim zaten. Bana yalan söyleme! Bağırma, bağırma bana.
Emrah. Biliyorum. Bana söylediler.
Bizimkiler geldi.
Sus sus sus.
Ne, neyi söylüyorsun?
Kimse kim? Kimse.
Gel geldi. Hadi abi. Şş. Beyler. Hadi. Gittiler lan. Barış da Çelik'ti kovdu. Hadi hadi herkes yerine. Sandalyem nerede? Kapıyı örtün.
Akıttım ama nasıl bak taş gibi. Seni seni çok özleyeceğim.
Salih iyi misin sen?
Bak şimdi bak.
Diyorlar ki
Bir daha olursa
He?
çok pişman olursun.
Lan gelsenize.
Benimle uğraşma.
Karnına bak hele.
Hepsi iki lan. Kaçı sınıf lan bu?
Altı. Full iki saat.
İki, üç, iki, iki. Oha amına koyayım. Türkçe bile iki lan. Yok lan Türkçe bile iki amına koyayım.
Kapıyı örtün beyler.
Birinci dönemde birmiş amına koyayım.
Seni çok Perşembe bir daha gel burada izliyorum. Özdemir diyor kırmızı çok yakışıyor.
Gelin el sallayalım. Hepiniz gelin el sallayalım.
Yok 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 yok.
Oğlum gitti ki gitti ki zaten.
Gel gel Özdemir.
Gelene sıra.
Abi doğru oturun ya. Film izliyoruz burada ciddi ciddi.
Kanka şu camdan gidecekler de gelin hepiniz el sallayalım.
Yok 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 abi yok.
Hadi Allah'ınıza gelin. Enes hadi.
Yok abi ya. Bir kız için kim bu kadar uğraşır ama çirkin zaten.
O mal çirkinliğinden de gelin.
Yok abi yok.
Ben ama film
Oğlum onun zaten sevgilisi var kanka.
Özdemir yürü gidiyoruz.
Ya aman ya.
Kanka, kanka o pulu buraya yapıştırdım.
fark ederse terk eder kanka.
Ya hadi Özdemir.
Televizyon ben buradan üstüme gel.
Ben de çirkin.
Dur azıcık geriye alayım.
Kanka ben böyle yaptım kanka.
Ananı sikeyim.
Özdemir ben aynı böyleyim hocam.
Ananı sikeyim. Ali'yi görmeniz lazım.
Bu sefer
Abi çok güzel ya. Ama kanka daha yeni nargile çok
gece seyredeceğiz.
<laughs> İyi izliyoruz değil mi?
Oğlum ben olsam gider o çarkı açarım.
<laughs> Ben de lan. Babası geldi de aynı sokakta oturuyorlar ha. Tabii okuyor diye öyle. Aynı sokakta okuyor. Bak şimdi.
Bir daha vuruyor.
Kapanmıyor falan. Önceden de hep böyle T R T bir çekiyordu lan.
Her
<laughs> Bak ötekiler aynı böyle çıkıyordu.
Ne zaman?
Bak şimdi.
Eskiden.
Bayağı önce.
Televizyon karıncalandı, adam da sonradan karıncalandı.
Nerede sopa?
O da Ama mahkumları gidiyorlar ya, o tıklamayı orada falan.
Oluyor işte. Aa bak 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 bak. Bak bak iyi izle. İyi izleyin bak.
Ne?
Hayır abi ya Mert.
Gel.
Bak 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 bak. Kimse yok aslında.
Çok da güçlü ya.
Oğlum sen nasıl
Aman işte oraya ben çıkamazdım ha. Camdan atlar giderdim. Hayır.
Salih! Salih! Açsana lan kapıyı!
Musun musun?
Kır lan bir tane vursam kıracağım.
B S gidiyor.
Arayacak onu.
Bir daha sakın odama girme.
Salih.
Salih! Salih!
Ne var oğlum sabah sabah?
Ne istiyorsun lan sen benden? Amacın ne lan senin?
Ne oldu lan? Ha? Manyak mısın sen, ikide bir kapıma dayanıyorsun?
Gece kapına geldim, niye açmadın lan kapını?
İyi de duymadım ki.
Duymadın. Duymadın lan. Duymadıysan bu ne lan? He? Duymadıysan bu ne? Bu ne duymadıysan? Ne duymadıysan bu ne?
Orası çocuğu gülüşü.
Adam korktu. Küçük enişte.
Sikerim küçük eniştenizi ha.
Oğlum Kaan filmi izledim mi sinirleniyor lan.
Kanka onu dalıyor ya.
Ya sikeceğim ya. En sevmediğim şeyi yapıyoruz var ya.
Sen bize niye yapıyorsun ki?
Lan sus.
Kanka.
Seni sikerim.
Oğlum. Gel gel gel.
Tamam tamam oğlum. Aa baba baba baba.
Bak bak.
Ateş yanıyor.
Cinli şey bağlantı kuruyor mu?
Kanka bir dur ya.
Böyle çöplerle.
Şaka yapıyorum.
Aa vurdu kanka.
Eyru. Geldiysen iki kere vur.
Bir dört kere vurdu kanka.
Çocuk her gün başka bir şey giyiyor.
Ne giyecek? Her şey mi giyecek?
Salih.
Bebeğim.
Evet. Vaktin varsa biraz konuşalım kardeşim.
Kardeşini sik.
Abi küfür etmeyin lan.
Oğlum valla çarpılırız akşamleyin lan, kapatın şunu.
Hayır abi ya. Ali iş.
Hayır oğlum izin verdirmem ki. Metin tuşuna. Alt F dört yapacak.
İki dakika biraz konuşalım.
Aynen aynen.
Bir şey diyeceğim sana.
Boynunu kırıyoruz, vampirler öyle olur.
Bak. Abi bak geçin ne güzel film izliyoruz.
Hadi gel.
Vampirler öyle olur.
Reset mi çektin orada?
Sikerim.
Şşş. Hadi beyler ya.
Yes. Oğlum buradan çekmiyor lan.
Kanka vallahi akşam çarpılırız lan.
Lan yok bir şey olmaz.
Oğlum evde besmele çekiyorum.
Hadi beyler hadi. Hayır.
Vallahi kapatmayacağım.
Hayır abi hayır hayır.
Lan kapat.
Getir onu, getir getir getir.
Enes dur Enes.
<laughs> Çekil kapattı.
Ya hayır abi ya. Kapatmayın ya.
Oğlum sizin canınız dayak mı istiyor lan? Ben amına koruma.
E sen bana daha demin küçük iş yaptın değil mi?
Öldü.
Kanka durdu, film durdu.
Eyru. Geldiysen iki kere vur.
Metin tut Metin.
La amına da karıkladım. İlla böyle mi yapalım?
Hayır. Ana. Bastı kanka düğmeye.
Ya abi ne yapıyorsunuz ya?
Düğmeye bastı.
Ha?
Düğmeye.